Herkese merhaba. Ben Otokoç Fiat Müşteri İlişkilerinden Kübra Ateş. Bugün sizin merak ettiğiniz soruları filo satış danışmanımız Berke Bey'e soruyoruz. Berke Bey bize bugün Egea hibrit aracımızı röportaj kıvamında tanıtacak. Berke Bey, öncelikle pandemi sürecinde test sürüşü yapamıyorduk. Şu anda Egea hibrit araçlarımızı showroom'da test edebiliyor muyuz?
Evet Kübra Hanım, isterseniz sizlerle bugün bir test sürüşüne çıkabiliriz.
Berke Bey, Egea hibrit aracı neden tercih etmeliyim? Bana biraz avantajlarından bahsedebilir misiniz?
Ee, öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Hibrit motorlu araç Fiat grubu için e, yeni bir motor değil. Daha önce Fiat grubu hibrit motoru beş yüz araçlarda ve Panda araçlarda kullandı. Bizim için tanıdık bir motor. Egea'ya henüz yeni entegre edildi ve Egea'nın hibriti müşterilerine bu motor seçeneğiyle sessiz bir sürüş, ekonomik bir sürüş ve çevre dostu bir sürüş vaat ediyor.
Peki Berke Bey, aracımızın motor seçeneği ve şanzıman seçeneği ile alakalı da bilgilendirme yapabilir misiniz?
Kübra Hanım, bu araç bizim bu zamana kadar ürettiğimiz en güçlü araç. Araç bir beş motor, benzinli ve yüz otuz beygir olarak üretiliyor. Aynı zamanda araçta yedi ileri yağlı bir otomatik şanzıman kullanılıyor.
Berke Bey, kullanıcılar en çok şunu sormuş. Biz bu aracı ne zaman elektrikli de, ne zaman benzinli de kullanıyoruz? En çok bunu merak etmişler.
Egea hibrit aracımız, siz çok fazla güç istemezseniz ilk kalkışınızda yüzde yüz elektrikli olarak kalkabiliyor. Aynı zamanda bir park pozisyonunda aracınızı yüzde yüz elektrikli olarak park edebiliyorsunuz. Bu ekranda da, yani on inç tablet ekran dediğimiz ekranımızda da e-hibrit Tuşuna basarak aracınızın anlık güç akışını izleyebiliyorsunuz. Yani aracınız sürüş esnasındayken enerjiyi bataryadan mı yoksa motordan mı aldığını buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Berke Bey, arabamı aldım, kullanmaya başladım. Peki ben arabanın bataryasını nasıl şarj edebilirim?
Ee, Egea hibrit araçlarımız mild hibrit sınıfındaki araçlar. Yani aracınızın bataryasını dışarıdan bir soket aracılığıyla şarj edemiyorsunuz. E, aracınız kendi kendine şarj oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? E, birkaç farklı şekilde yapıyor. Bunlardan birisi siz frene bastığınızda ve trafik içerisinde yavaşlamak istediğinizde, yani ayağınızı gazdan çektiğinizde sizin hibrit bataryanız doluma başlıyor.
Berke Bey, o zaman aracımızın bu özelliği bize aynı zamanda yakıt tasarrufu sağlıyor, doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle evet. Biliyorsunuz ki araçlar en fazla yakıt tüketimini kalkarken gerçekleştiriyor. Yalnız Egea hibrit aracınız yüzde yüz elektrikli bir kalkış sağladığı için sizlere yüz kilometrede yaklaşık dört nokta yedi litrelik bir yakıt tüketimi sunabiliyor.
Egea hibrit araçlarımızla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi de aracımızın garantisi ne kadar ve bakımlara ne sıklıkla gelmeliyizdi. Egea hibrit araçlarımızda da yasal garantimiz üç yıldır. Ancak bakımlara düzenli geldiğiniz takdirde garantimiz beş yıla kadar uzamaktadır. Bunun haricinde bakımlarınıza yirmi bin kilometrede bir veya kilometreyi dolduramasanız da en az yılda bir kez bakım yaptırmanız gerekmektedir. Merak ettiklerinizi satış danışmanımız Berke Bey'e sorduk. Bunların haricinde öğrenmek istedikleriniz varsa yorumlara ekleyebilirsiniz.
Videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.